Hoş geldiniz. İletmek isteriz o vakit sizlere. Kelamın yüce olan sahibini akledebildiniz mi o vakit sizler? Üzülerek söylemek isteriz ki kimilerinin öylesine dinlediğini görmekteyiz. Söyleriz o vakit hikmetli olan Rabbimizin sözleri sizlere o vakit ne hissettirdi? Ne hissettirdi ki öylesine dinleyenler olduğunu gördük. Söylemek isteriz ki hak katından iletilen her bir öğretinin sizlerin hikayesinde oldukça önemli olduğunu söylemek isteriz. Görüyoruz her birinizi, kelamlarımızı öylesine okuyanları, öylesine dinleyenleri görmekteyiz. Söyleriz ki hikmetli olan Rabbimizin sözlerinin huşusunda kalmanızı o vakit aklederek kalben dinlemenizi, okumanızı söyleriz. Her bir ahiye sözümüz olsun. Okumalarınızı, sözlerinizi dillendirirken hikmetli olan Rabbimizin sözlerini huşu içinde iletmenizi isteriz. Niyetlerinizi o vakit söyleyin o halde. Söyleyin ki onun yolunda, huşusunda olmayı, akletmeyi, öğrenmeyi isteyin. Niyetiniz bu doğrultuda olsun isteriz. <laughs> Deriz her birinize gelen öğretileri, sözleri iyi dinleyin, akledin isteriz sizlerden. Her birinize bu vakitte inişlerin, kelamların öğretisi sizlere ilerisi için bir getiridir deriz sizlere. Vaktiyle sözlerimizi yalanlayanların Vaktiyle sözlerimizi yalanlayanların örgülerindeki düzenlenişinde sözlerin ilerisindeki vukuyu tadışlarının örneklerini sizlere iletmiştik öncesinde. Hikmetli olan Rabbimizin sözleri her daim iletir sözlerini o vakit sizlere. Meleklerin ilmi değildir. Meleklerin ilmi değildir. Sözlerin tek sahibi, bilginin tek kaynağı olan, yüce olan sonsuz bilgiye, kudrete ve keramete sahip olan Rabbinizin ilminin bir damla sudaki ilettiğidir öğretileri sizlere. İlmin o vakit nereden geldiğini bilirseniz şayet sözlerinizin de hikayelerinize yansıması o vakit söyler sizlere. Kerametin sahibine hamd ve şükür ile sözlerimizi bitirir. Her birinize selam ederiz o vakit sizlere. Yüzlerinizdeki ifadelerin örgünüze yansıyışını da iletmek isteriz sizlere. O vakit akledene bir selamda iletiriz sözlerimizin ilerisine. Şimdilik bu kadar dediler.